Ve herkese günaydın. Çok sıcak günlerden, hatta buharlaştığımız bir hafta sonundan günaydın diyerek başlayalım. Ekran başından hiçbir yere ayrılmayın. Şimdi çok önemli bir konuğum var. Niçin çok önemli? Çünkü son günlerde bütün haber kanallarını açtığınızda emekli maaşları ne olacak diye merak konusu. Ve hemen konuğuma dönmek istiyorum. Sosyal güvenlik uzmanı Ersin Bayav. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Filiz Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Herkesin merak ettiği konular değil mi?
Evet.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Son günlerde çünkü hangi kanalı açsak kök maaşlar, emekli maaşları ne olacak diye merak içinde bekliyor. Müjde mi alalım sizden yoksa tam bir açıklama daha gelmedi mi?
Yani şu an için bir açıklama gelmedi. Bildiğiniz gibi sigorta emeklilerimiz 24.73, memur emeklilerimiz 19.31 zam alacak. Ama tabii ki çoğu bunu alamayacak. Özellikle dediğim iyileştirme olacak.
Bir iyileştirme olacak mı?
Bununla ilgili bir yasal düzenleme olacak. Cumhurbaşkanımız talimat verdi. Temmuz sonuna kadar bunun meclisten geçmesi bekleniyor. Yani şu an bildiğiniz gibi yaklaşık 7 milyona yakın kişi 10 bin lira yakın bir maaş alıyor. Ve şu an gene 2 milyona yakını da şu an gene 10 bin liranın altında kaldı. Bundan dolayı da bir iyileştirme yapılacak. Ya bize gelen kulis bilgileri bunun 12 bin ya da 12.500 TL olacağı. Tabii ki yetersiz ama en azından emeklilerimize bir can suyu olabilir.
Evet, yani halkın içinde de insanlara sorulduğu zaman bu maaşların bir şekilde yetmediği zaten konuşuluyor.
Evet.
Asgari ücretle keşke denklense diye konuşuyoruz.
Keşke.
Mutlaka devletimiz bununla ilgili bir takım iyileştirmeler yapacak. Şimdi hemen böyle çok merak edilen, sosyal güvenlik deyince o kadar çok kapsayan konu var ki.
Tabii ki.
Hemen merak edilen bir konuyu söyleyelim. Bizim ülkemizde de çok yaşanır bu. İşte eşler ayrılırlar, emekli veya yetim maaşı alırlar ama fiilen yaşamaya devam ederler.
Evet.
Burada emekli maaşı veya aldıkları maaş kesilebilir mi?
Sosyal Güvenlik Kurumu bu yönde denetimlerini sıklaştırdı. Özellikle eşler ölen annelerinden babalarından %50 ya da 20-25 oranında o yetim aylığını alabilmek için bu duruma başvuruyorlar. Sosyal Güvenlik Kurumu gelen şikayetleri, gelen ihbarları denetleyip bunlarla ilgili geçen yıl 10 binin üzerindeki kişinin maaşını kesti.
Maalesef.
Yani siz evli olmasanız bile aynı fiili olarak aynı evde yaşasanız ve bunun tespiti yapılırsa Sosyal Güvenlik Kurumu maaşı kesiyor ve bu zamana kadar aldığınız bütün maaşları da faiziyle geri istiyor.
Bu şöyle mi? Ben merak ettiğim için soruyorum. Evliyim, eşimden ayrıldım, diğer maaş bağlansın diye. Diğer maaşı almaya başladım ama evli değilim. Birlikte yaşadığım biri var.
Bu onu kapsamıyor tabii ki, değil mi? Yani bu bir ihbar söz konusu değil bunda.
Tabii ki yani siz evli değil ama siz evli değilsiniz. Maaş alıyorsunuz annenizden babanızdan ama eski eşinizle ya da başka bir bireyle hayatınıza devam ettiriyorsunuz. Bu sonuçta bir fiili bir yaşamaya sevk ediyor. Bundan dolayı da kişi eşinden boşanmış, aynı evde, aynı çatı altında devam ediyor. Genellikle öyle oluyor. İkametgahlar farklı olsa bile Sosyal Güvenlik Kurumu bunu denetim yaptığında bu zamana kadar örnek verirsek 3 yıl boyunca maaş aldınız. 3 yıldır birlikte yaşamaya başladınız. Bu maaşları alıyor ve en yüksek faizli geri olarak tespit ediyor.
Geriye dönüp de.
Bu çok tehlikeli bir durum. Buradaki izleyicileri buna başvurmalarını buradan söyleyebiliriz.
Evet ya, yani buna başvurmak hani yani bir de şey orada hanımlar yani eşinizden nikahınızı ayırıyorsunuz.
Kesinlikle.
Orada da olabilecek şeylere dikkat etmek lazım.
Hem de devletimiz burada zarara uğruyor.
<clears throat> Kesinlikle.
Sosyal güvenlik sistemi açık veriyor.
Peki şimdi kadınlar da emekli olurken bir doğum borçlanması var.
Evet.
Kadınların bu doğum borçlanması nedir?
Şimdi bildiğiniz gibi 3 çocuğa kadar borçlanma yolları var. Kadınlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na girdikten sonra çalışma güçlerini kaybediyorlar. Evde çocuk bakıyorlar. Sonuçta çalışamıyorlar. Nasıl erkekler askerlik borçlanmasını yapıyorlar? Devletimiz de kadınlara bununla ilgili bir borçlanma hakkı tanıdı. 3 çocuğa kadar borçlanabiliyorlar. Ama bununla ilgili özellikle bize de gelen talepler var ya, ben işte 3 çocuk değil 4 çocuğa kadar borçlanmak istiyorum ya da ben işe girdikten önce çocuklarımı doğurdum, çalışamadım. Devletimiz bununla ilgili çalışma yapıyor. En kısa süre içinde de bu 3 çocuğun 4 çocuğa çıkacağını ve özellikle sigortadan önce de çocuğunuz doğmuşsa bunun da borçlanma hakkı olarak gelebileceğini söyleyebilirim. Yani şu anki mevzuat siz 3 çocuğa kadar borçlanabiliyorsunuz ve de sigortaya girdikten sonra çocukların doğması lazım ve çalışmamanız lazım. Ama bu yeni yasama döneminde bunun da değişebileceğini,
Sigortalı olmadan önceki doğumlar da bunu kapsayacak.
doğumlarda borçlanabilecek. Hem de sizin 5 çocuğunuz var, 3'ü borçlanabiliyorsunuz.
Ha, güzel olmuş bu.
Bu da 4'e çıkacak. En azından kadınlarımız borçlanma yoluyla emeklilik hakkına kavuşacaklar.
Daha çıkmadı ama. Daha çıkmadı ama yani bu da bir taslak halinde herhalde, zamanla olacak diyelim.
Yok. Zamanla olacak. Evet, evet. Ama bununla ilgili çok büyük yoğun talep var. Bize de geliyorlar ya bizim 4 çocuğumuz var, borçlanamıyoruz. Ama bununla ilgili devletimiz çalışmaları yapıyor. Bakanlarımız çalışıyorlar. Bu çok teknik bir konu.
Üç çocuk da iyi bir borçlanma süresi.
Biraz uzun. Borçlanma ama özellikle kişilerin çalışma hayatına başlamaları sigortaya girmeden önce. Kişi sigortaya giriyor, sonra doğum yapıyor. Bazıları var 25-30 yaşında girmiş, 18-20 yaşında genç yaşta anne baba olmuşlar. Bunlar da bu haktan talep ediyorlar. Bununla ilgili bir iyileştirme en kısa zamanda olacak.
Peki ev hanımlarının isteğe bağlı Bağkur primlerini devlet sigorta prim desteğiyle ilgili bir gelişme var mı? Ya da son gelişmeler neler bunlarla alakalı?
Sayın Cumhurbaşkanımız geçen yıl bununla ilgili bir müjde vermişti bize. Biz de o müjdeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Tabii bunlar kolay işler değil. Bunun çalışması biraz uzun sürüyor.
Tabii ki.
Biraz önce doğum borçlanmasındaki gibi devletimiz tüm kadınlarımızla ilgili talepleri yerine getirmeye çalışıyor. Bununla da ilgili yeni yasama döneminde yıl bitmeden de Özellikle ev hanımlarının yani Bağkurlarındaki devlet desteğinin olabileceğini düşünüyoruz. Şu an bir Bağkur primi 6400 lira. Eğer yasalaşırsa kişiler evde çocuk baktıkları için, kadınlarımız çalışma hayatında olmadıkları için bu teşvikten yararlanacaklar. Aşağı yukarı 6500 lira yerine 4200 TL ödeyip Bağkur statüsünde sigortalı olarak sayılacaklar.
Bu arada böyle konuştuklarımıza bakacak olursak sanki böyle devletimiz son zamanlarda hanımlarla ilgili daha fazla onları koruyucu yasalar mı çıkarıyor?
Tabii tedbirler oluyor.
Öyle gibi geldi. Daha fazla tedbirler alınmaya başladı.
Tabii ki, tabii ki. Aslında tabii son 10 yıldır 15 yıldır bunlar daha yoğun. Bu dönem daha yoğun. Çünkü kadınlarımızın belirli bir istekleri var. İletiliyor ve devletimiz de bu planlamayı yapıyor. Tabii çıkması biraz uzun sürüyor ama sonuçta çıkıyor. Yani buradaki izleyicilerimize bu borçlanmaların ve teşviklerin en kısa zamanda yasalaşabileceğini söyleyebilirim.
Peki SGK'nın emekliler için kurduğu bir site var. Bu sitede ne gibi bilgiler var?
Evet, emekli site gov.tr çok güzel bir site. Burada bütün emeklilerimiz yaklaşık 16 milyona yakın bir emekli oldu. Çok biraz yükseldi ama bütün devletimizin sunduğu imkanlardan yararlanabilirler.
Evet.
Mesela devletimiz en son kargo ücretlerinde %20, ulaşımda %20'ye yakın ve sosyal tesislerden de bir ay ücretsiz bir emeklilerimize Spor Bakanlığı'na bağlı yurt kurumlarında bir teşvik sağladı. Bunları öğrenebilirler. Özellikle şimdi dijital emeklilik kartı geliyor. Bu dijital emeklilik kartını da bu siteden alıp çıktısını alıp Türkiye'deki tüm belediye kaynaklarından, dediğim gibi bu devletimizin sunduğu ulaşım, özellikle otel hizmetlerinden yararlanabilirler. Bu dijital bir site. Emeklilerimiz Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitmeden tüm taleplerini buradan yapabilirler ve tüm bilgilerini de buradan da değiştirebilirler.
Aslında bir nevi kurumlarda oluşacak iş yoğunluğunu azaltmaya yönelik bir uygulama olmuş.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Çok da güzel olmuş.
Bence de.
Peki can alıcı soruya gelelim mi?
Buyurun.
Herkesin çok merak ettiği, sizin de fikrinizi almak istiyorum. Asgari ücrete zam gelecek mi?
Yani bugün bakanımızın açıklamaları var. Biliyorsunuz Haziran ayı geçti. Son 2 yıldır ilk 6 ayda bir zam yapılıyor. Hem enflasyonun düşük olması hem de orta vadeli programa bakıldığında zam yapılmayacağı öngörüldü. Ben bu dönem bir zam olmayacağını düşünüyorum. Ama 31 Aralık'ta gerçekten %42 oranında bir enflasyon olursa %50'lere yakın bir asgari ücrete zam olabileceğini düşünüyorum. Yani 6 ayda verilmeyen zammın son yılda 31 Aralık günü ya da Aralık ayında bir zam olarak çalışanlarımıza sunulacağını düşünüyorum.
Yıl sonunda yani.
Evet.
Yani aslında tabii ki asgari ücrete zam gelecek mi diye merak ediyoruz. Gelsin de istiyoruz ama şöyle de düşünmek lazım.
Mutlaka.
Asgari ücrete zam geldiği zaman, daha geleceğinin haberleri çıkmaya başladığı zaman da marketlerdeki etiketler değişiyor.
Maalesef.
Aslında asgari ücrete gelen zam bir şekilde gelmeden ya da geldikten çok kısa bir süre içinde de Eriyip gidiyor.
Yani devletimiz bu konuda üzerine düşeni yapıyor.
Evet, kesinlikle ama
Özellikle işverenlere 600 TL'lik primi 1000 TL'ye çıkardı. Biraz önce dediniz, kadınların çalışma hayatında kalması için teşvikler de var. Ama maalesef sonuçta çevremizde de görüyoruz.
kötü niyetli diyelim, kötü niyetli.
Kötü niyetli insanlar yüzünden alım gücü daha da düşüyor. Devletimiz bu dönem böyle bir karar aldı ama buradan söylüyorum, 31 Aralık günü çok güzel bir zam alabileceklerini düşünüyorum. Her yapılan asgari ücret zam bu zamana kadar yıllık enflasyon üzerinde olmuştur.
Bunu da bir müjde olarak kabul edelim o zaman.
Evet.
Peki Bağkurluların da SSK'lılar gibi gün eşitlemesi ne zaman olacak?
Yani bununla da ilgili talep, devletimiz tüm talepleri karşılamaya çalışıyor. O kadar çok talep fazla ki kadınlarımızın talepleri tabii ki öncelikli talepler.
O kadar çok talep var ki. <laughs>
Özellikle bildiğiniz gibi EYT'den emekli olanlar 6000 ya da 5900 günden emekli oldular. Ama Bağkur statüsü 9000 gün ya da şu an emekli olacaklar 9000 gün. Herkes 7200, yani sigorta ve Bağkur kavramının hemen olmasını istiyor. Bakın bu çok kolay bir durum değil. Sosyal Güvenlik Kurumu sisteminde yenilik yapmak, reform yapmak çok kolay bir şey değil.
Değil.
Bunların olumsuz sonuçları da doğurabiliyor. Bununla ilgili çalışmalar başladı. Bunun 2025 yılında olabileceğini düşünüyorum. Yani doğum borçlanması ve kadınlara verilen haklarımızın hemen olabileceğini, bunun biraz daha süre alabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada emeklilik planlaması yapıyorsunuz, siz de yapıyorsunuz, ben de yapıyorum ama devletin de bir planlaması ve bütçesi var.
Tabii ki doğal olarak.
Bu bütçeler oluştuktan sonra, her şey kontrol altına alındıktan sonra devletimiz şu an bütün talepleri yerine getirmeye çalışıyor. Bu talebin de bir yıl içinde olabileceğini düşünüyorum. Yani buradan Bağkur, sigorta nasıl 4A, 4B, 4C tüm çatı altında 2008 yılında toplandı. Burada da bütün emeklilik koşullarının, sigortanın, Bağkur'un, emekli sandığının 7200 olabileceğini düşünüyorum ama bunun için biraz zamanımız var.
Ya zaten EYT'den emekli olanların da aslında bir nebze devletin bütçesine korkunç bir yük de bindirdiği hiç küçümsenecek bir rakam değil.
Maalesef.
Peki diyelim ki anneye bir yıl doğum izni, kira kreş desteği, maaşta iyileştirme nedir?
Evet.
Ya da bununla ilgili bunları kapsayan yeni bir paket mi geliyor?
Yeni bir paket var. Biraz önce söylediğimiz gibi kadınlarımızın, özellikle çalışma hayatında olmayan annelerimizin bir talepleri oldu Cumhurbaşkanımıza ve Aile Bakanı'na. Bakanlık bunları değerlendirdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bakanlık çalışmalarını tamamladı ve Maliye Bakanımız onayladı. Bunun da kısa bir süre içinde olabileceğini düşünüyorum. Özellikle çalışma hayatında anneler kalmak istiyor ama çocuklarına da bakmak istiyor. Bu gerçekten bir çocuğa bakmak 30-40 bin lira bir bakıcı maliyeti var ya da kirada oturduğunuz zaman onun bir maliyeti var.
Gerçekten çok zor bir durum.
Devletimizin düşüncesi şu: Bildiğiniz gibi 16 haftaya kadar bir izin veriliyor. Devletimizin verdiği ödeneklerle birlikte. Bunun bir yıla çıkarılabileceği öngörülüyor. Bir de Avrupa'da bunun örnekleri var. İkinci çocukta, üçüncü çocukta bunlar daha da çoğaltılıyor. Biliyorsunuz yaşlı bir nüfusa sahibiz. Doğurganlık oranımız düşmeye başladı.
Düşmeye başladı ya.
Maalesef eskiden bildiğiniz gibi Almanya yaşlı diyorlardı. Şimdi biz yaşlıyız. İşte devletimiz bunun planlamasını, önlemini almak için böyle bir teşvik paketi var.
Kesinlikle.
Bu paketin içinde özellikle kadınlarımızın iş hayatında kalması için iznin bir yıla çıkartılması, ikinci, üçüncü çocuktan sonra da özellikle 30 bin liraya yakın bir kreş desteği ya da bir kira desteği öngörülüyor.
Aa, çok güzel.
Burada hem kadınlarımız çalışma hayatının içinde kalacaklar hem de çocukların bakımı sağlanacak.
Aa, gerçekten bugün hanımlar resmen size müjdeler yağdırıyoruz programımızdan. Umarım çok mutlu olmuşsunuzdur. Bir an önce de bunların çabucak hayata geçmesini bekliyoruz tabii ki.
Tabii ki.
Kademeli emeklilik nedir?
Kademeli emeklilik birinci EYT'de olduğu gibi insanların belirli bir taleplerini karşılamak için özellikle 9 Eylül 1999'dan sonra bir günle kaçıran var, birkaç günle kaçıran var. Sizin çevrenizde de vardır, bende de var.
Var, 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 çok var.
İnsanları diyorlar ki biz birinci EYT'de emekli olamadık, biz şimdi emekli olmak istiyoruz. Yani 9 Eylül 1999 ile 2008 yılları arasındaki kişilerin talepleri. Bakın şöyle örnek vermek gerekirse özellikle 2002 yılında 6,5 milyon emekli var. Şimdi olmuş 16 milyon emekli. Yani emekli sayısı 3 kat artmış şu ana kadar. O zaman 2002 yılında 3 çalışan bir kişiye bakıyordu. Ama şimdi dediğiniz gibi yaklaşık 2 milyon 800 bin EYT'den emekli oldu. Ve bu sayı 2 yıl sonra 20 milyonu bulacak. Yani artık öyle bir şey olacak ki biz kademeli emeklileri de emekli edersek bir emekli bir çalışana bakacak. Sosyal güvenlik sisteminin devam etmesi için 3 çalışanın bir emekliye bakması lazım.
Peki kademeli emeklilik gelecek mi? Var mı böyle bir beklenti?
Şu an için bir beklenti yok. Uzun vadede olabilir mi? Ama bu inanın insanlara ve bizlere zarar verir. Emekli maaşları biraz önce dediniz ya niye düşük diye. Çünkü eskiden 3 çalışan bir kişiye bakıyordu. Şimdi herkes emekli olmak istiyor ve çalışma hayatında da insan sayısı azalmaya başladı. Yani 30 milyondu, şu an 26 milyona düştü. Yani bu şu an gelmez ama 2-3 yıl içinde eğer böyle bir talepler çoğalırsa gelebilir. Ama ben bu talebin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu talep olursa aldığımız 10 bin liraların daha da aza düşebileceğini düşünüyorum. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da bir sistemi var. Bu sistem hiçbir şekilde bu yükü kaldırmaz.
Çok teşekkür ediyorum. Birçok merak edilen soruya cevap verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık diyorum.